Oğlum Free Fire'a girer girmez bunlar mı geldi? Şaka şaka. Tabii ki de biz bayağı bir geliştik. Ama bir baktık ki kayıt almayı unutmuşuz.
Ve arabanın benzinini dökmeyi.
Hayır. Tamponu takılmış.
Adam. Goodbye.
Muhammed orada arkada bak, şurada şurada.
Nereden geliyor?
Goodbye.
Taşın yanında ya.
Bye.
Hurra!
Abi sıkma, mermim bitecek. Çok az vuruyor.
<laughs> Dur la onu ben alacağım.
Bu ne oğlum? Bebiş saklanıyor. Bu ne?
Bebişi be.
O üçgen dürbün. Severim. Abi nişancılıkta biz çok iyiyiz ya.
Evet mesela
Dermişim. İnşallah bu maç birinci olur. Bu videoyu birinci olmadan bitirmek yok. Birinci olduğumuzda videoyu bitireceğiz, tamam mı?
başka emrin
Bir de ilk maç bu maçta birinci oluyormuşuz.
kafayı yerim.
Oğlum ben çatıya çıktım.
No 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 no.
Alo bak. Çatıya bak çatıya. O evin çatısında. Şu. Bak. <laughs> Lastiklerle çıktım.
No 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 no.
Ah, ah. Oğlum canım bitti.
Dur bir şarkı söylüyoruz. No.
Adam adam. Oğlum odaları gezinirken adam buldum.
La.
Adam sen de. <laughs>
Lan. Gel.
Sevindiydim ya. Bay bay.
Aa jeton. Jeton ne bedeklerim.
Oğlum adam vuruyor.
Nerede lan? Oğlum ben var ya. Nerede oğlum? Aa burada. Hula! Yeter oğlum. Nerede öldü?
O nasıl da öldürdüm ama. <laughs>
Pompalı bulursan al. Adam yakına gidiyor, pat pat bitti hemen.
Abi senin pompik mermin var mı? Pompalı.
Abi ya da şunu al, bu da çok iyi.
Oğlum benim mermilerin şarjörü
Bu nereden çıktı oğlum Allah.
Kerim.
mermisi mermisi.
Yok.
Sen bilirsin de.
Yok.
Bu yeni silah he Muhammed. Bu yeni silah.
Muhammed derken mama mama.
Yani mama. Bak şunu al, arkadaşına can basıyorsun onunla. Mesela Kerim gel Muhammed'in önünde dur. Önünde.
Mamanın.
Mamanın.
Biliyoruz.
He biliyorum.
Oyunu öğretmene gerek yok.
Dur cam basayım dur dur.
Oyunu öğretmene gerek yok. Alt tarafı silahların, evet, alt tarafı silahların mermisi olduğunu biliyoruz.
Oldu mu?
Ne yapayım, yıllardır öğretemedim, alışkanlık olmuş.
Bu ne oğlum? Oğlum benim silahlar ne biçim silah? Bu ne?
Mermi yok lan.
Harca gitsin.
Oğlum bu çok iyi silahtı. Ne yaptın?
Aa gel bakayım.
Oğlum garajda marajda araba yok mu? Sonra şeyde yok. Buradaki arabayı kim aldı?
Of.
Abi o değildi. Bizim buradan topuklamamız lazım.
Biraz Muhammed Mama'nın mermiye ihtiyacı var.
Evet. Trambolin buldum. Trambolin midir nedir bir şey buldum ama.
Bir de alan belli oldu he. Yakın ama alan. Drone geldi.
Drone nerede?
İşte. Muhammed'in yeri belli oldu. Aha.
Ben yerde.
Adama doğru git istersen.
Adam nerede ki?
O taraftaydı.
Kimse beni yenemez. Gel oğlum. Ne oldu lan bebişe bey?
Oo, tepedeydi galiba.
Ben de böyle sıkarım.
Aha şuradan gidelim olur biter.
Nerede? Dur.
Allah silah çekmeyi unut.
Lan Muhammed sağda. Bu tarafta. Bak orada.
Gördüm. Oğlum ben gittim yanlışlıkla.
Öbür silahını çek. Sık lan. Bir tane daha. Bir tane daha.
Ben yanlışlıkla
Ölümsüz.
Üste bak, tepede tepede. Gördün mü?
Gördüm.
geliyorum. Ya da gelmiyorum. Tepeye dur, ben tepedeyim.
Helal be. Şimdi mermi al şu adamdan.
Of.
Burada bir tane çatışma var.
Yarasın.
Ben de onlara uzaktan destek vereyim abi.
Bekle Kerim. Dur şunu dürbünü al. Silah değişirsen. Şurada tepeye çıkıyor. Şurada. Dur bak. Şurada bir yerde. Şuradan geçti daha demin. Aa bak tepede dropta.
Oğlum yanıma gelin.
Gördün mü?
Gördüm.
Yalnız kaldı. Orada. Lan yanlışlıkla çatayı bastım.
Muhammed'in
Güzel.
Orada.
drop var ya Kerim. Dropta adam. Şu aşağında drop var ya. Adam oradaydı. Muhammed dikkatli oyna.
Ya pompalım var. Pompalı mermin nasıl yok? Benim gibi. <laughs> Neredesin oğlum mama? Mama.
Şu an o senin aşağında drop var ya. Onun yanında drop'a git, drop'a sen.
Bunun yerine şunu aldım da.
Şu an iki sniper güzel olmaz ama sen bilirsin.
Orada gördüm. Oğlum pompalıyla kalmışım ya.
Nerede lan?
Muhammed olmasın oğlum o.
Lan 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 gördüm.
Muhammed'e koş Muhammed.
O fazla vuruyor.
Kerim'e git.
Oo!
Allah!
Arkanda, arkanda, arkanda.
Arkada da var.
Lan!
Arkanda.
Hula!
Helal.
Oy, onu indirdik.
Orada Kerim.
Tepede var.
Üste, üste, üste.
Dur, dur, dur.
Ağacın arkasına geç. Şurada geliyor.
Abi benim 86.
Orada!
Buz at.
Lan!
Buz at Muhammed, buz.
Yoktu ki.
Öldürdüm.
Vardı.
Gel, gel, gel.
Oğlum senin için dağları tırmandım.
Sessiz bağırma.
<laughs> Tut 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 tut.
Can kit kit kit. Bak buzun vardı. Şu aşağıda öldürdüğün yakın adama git.
Ana var mı?
Kit bulursun.
Şurada şurada gelin. Gel.
Ve ben niye kit harcadım? Şu silahı abime atsaydım o bana can bas.
Gel burada öldürdüğün adamın şeyi. Öyle.
Kerim, Muhammed'in mermisi yok. SMGS.
Lan silahımı bıraktım yanlış.
HMT mermisi var mı sende? Bir de TK.
Yok.
Al şunları da. Ne buldun?
Neden seviniyorum ki silahın adını bilmiyorum da.
Dur Muhammed gel bakayım.
Bakayım. Dur.
Mama.
Bu güzel bir şey.
Oo!
Güzel.
Groza mı? Groza bir şeydi ya.
Evet.
Ama mermisi yok.
Bak o elindeki silahın yerini al. Aynı mermiyi kullanıyorsunuz.
Orada aşağıda.
Hani lan?
Aşağıda.
Oğlum.
Geliyor.
Aa gördüm.
Oo!
Değiştir mermi, değiştir mermi.
Öf arkadaşlar bu neymiş? Of of maden. Maden bitti. <laughs>
Alana girmek için sarı alandan geçmeyeceğim tabii ki de.
Umut.
Bakmıyorum oğlum ben. Orada.
Lan!
En sevdiğim şey adam arkalamak. En adama yaptığımda en sevdiğim, bana uygulandığında en
Lan!
Orada!
Lan oğlum benim. Oğlum bizi gıcık etme günü mü bugün?
Lan! Lan sıkamıyorum.
Oğlum bu fake'çi galiba.
Oğlum Brawl Stars mı bu? Nerede? Nerede? Orada!
Geldi.
Gel lan sen.
Al lan.
Oy! Tam kafadan vurdun.
Oğlum çok iyi oynuyorum ya. Nasıl da öldürdün? Koşun!
Bu arada tekrardan hatırlatmak istiyorum. Birinci olduğumuzda video bitecek. Yalnız tam kafadan sıktın ha. Hala vurmadım.
Bence birinciliğe gider bu video. 9 kişi kalmış.
Bence de. Bence bu maç birinciliğe gider. Oğlum o kadar kill aldım. 7 tane kill aldım. İzle bir.
Oğlum ben 7. son ne yapayım?
Şey buz al. En önemlisi buz.
Tamam diyor ki buralarda.
Abi buralarda adam olabilir.
Alana gidin he. Alan hemen yanınızda aslında. İçindesiniz şu an.
O yüzden adam olabilir diyorum ya. Allah sıkışık mı? Yo.
Şu öndeki evlere gidin isterseniz.
Öf.
Buraya bakalım. Lootlanan.
Buraya illa
Lan!
Aa adam.
Nerede? Aa orada. Hula!
çok güzel değil mi Muhammed bu silah?
Ama.
Evet. Ben dün de görmüştüm. Ondan önce de Oğlum aynı silahtan bıktım.
Aynı iki tane silah kullansan çok iş yapar.
Abi bana çanta lazım. Çantam doldu. Bir şey alamıyorum. Pompalı'nın da bir işe yaradığı yok ama.
Boş şeylerini at Kerim. Boş şeyleri at.
Bu şeyler. Şu arı gibi şeyi atayım mı?
Dur. Arkadaşlar bu neymiş?
Bir dakika bekleyin. Biz hemen.
Evet geleceğiz. Bir dakika.
Merhaba.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Oh.
Adam yakında.
Merdivenin altında buz vardı, buz.
Tamam. Bir dakika.
Düşman görülme. Düş. Görüldü.
Adama gideceğinize alana girin bence.
Nerede ki?
Önde alan. Adam burada bir yerde.
Silahını hazırda tut.
O zaman evde değil. Orada. Hula!
Geliyoruz. Gördüm, bir tane daha var. Bay. Oğlum. Canlı var bir tane. Geriye kaç.
Arkadaşlar neyse bitirelim. İkinci olduk sonuçta.
Yani bir dakika kaçıncı olduğumuza da bakalım. Ödüllerimizi falan alalım. Kaç kilo aldık onlara da bakalım.
Killerimin nereden çıktı?
Ben 7 kilo aldım sandım.
İkinci olmuşuz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.